Ben yaşamak istiyorum bir ağaç gibi, serile serpile, boylu boyunca, karınca kararınca değil ama. Anne, anne girmem bu oyuncak dükkanına. Orada toplar, tayyareler, tanklar var.
Tut yüreğimden ustam derdi ya, el yakardı kor yüreği. Öyle bir aktördü ki neyi oynasa o oluverirdi. Perdede bir deli olurdu, bir veli. Nasıl başarıyordu büyük usta bu gerçekçiliği? Ne söylüyordu bizlere? Alnının derin çizgileri. Tuncel Kurtiz'in bir dedesi Osmanlı zamanında bir evkaf müdürü, diğeri ağır ceza hakimiydi. Babasının dayısı Hasan Tahsin Uzer ise Sultan Abdülhamit'in emniyet müdürüydü. Ailesi Selanik'ten Türkiye'ye 1913 yılında gelmişti. Tuncel Kurtiz'in babası Vala Kurtiz, Kırıkkale'de nahiye müdürüydü. Devlet kademelerinde daha iyi yerlere gelme arzusu ve bu arzusu oranında bir azmi vardı. Tuncel Kurtiz babasının mesleki yaşamındaki dalgalanmalar nedeniyle adeta sürgün yemiş bir çocukluk geçirmişti. Kırıkkale, Tokat Reşadiye, Kocaeli Kandıra, Ardahan Pasof, Balıkesir Edremit ve Ayvalık derken bir uçtan bir uca Anadolu. Sonrasında Ayvalık'tan Amerika'ya bir yolculuk başladı. Amerika'da babası üniversite okur. Üniversiteden bir yıl sonra Amerika'da çalışmaya başlar. Tuncel Kurtiz de mültecilerden oluşan bir okulda öğrenimine devam etmekteydi. Zenciler, Meksikalılar ve Çinlilerin ağırlıkta olduğu okulda Tuncel Kurtiz bir kavgaya tutuşur. Kavgada Çinli bir çocuğun onun tarafında olduğunu görünce şaşırır. Çinliler düşman değil miydi diye sorar kendi kendine.
Sen benim düşmanım olduğun halde bana yardım ettin. Çocuk diyor ki bana, ben niye senin düşmanın olayım? Çünkü sen Çinlisin diyorum. Çünkü ben o sırada Bozkurtların ölümünü okumuşum.
İşte onun hayatını şekillendiren etmenlerden en büyüğü buydu. Okumak. Tuncel Kurtiz bitmeyen, tükenmeyen bir istekle hep okumak istedi. Kitaplar onun için bir hazineydi adeta. Okuduğu kitapların yanı sıra yaşadıkları da onun karakterinin bu şekilde evrilmesine neden olmuştu. Özellikle babasının yaşadığı tayinler ve sürgünler Tuncel Kurtiz'in çocukluğunda büyük bir etki yaratmıştı.
Silifke'den demokrat kaymakam diye Tarsus'a aldılar. Tarsus'tan Halk Partili kaymakam diye Edremit'e aldılar. Oradan da babamı komünist kaymakam diye Gediz'e gönderdiler. <laughs>
Babasının bir kaymakam olmasının bazı avantajlarını da iyi kullanmıştı Tuncel Kurtiz. Birçok kitabın yasaklı olduğu yıllarda babasının elinin altında bulunan halk kütüphanelerine girebiliyor ve içeride bu kitapları doyasıya okuma şansı buluyordu.
İçeride Emile Zola okudum, Toprağı okudum, Germinal'i okudum, Ivan Bunin'i okudum, Zoşçenko'yu okudum, Maxim Gorki'yi okudum. Ne kadar anladım o başka ama okumaya müthiş hevesim vardı ve devamlı okudum. Okumak beni dünyaya açtı. Dünya bambaşka.
Çok okurdu Tuncel Kurtiz. Kendisini içine çeken kitaplardan kendini alamazdı. Belli ki okul kitaplarını pek cazibeli bulmamıştı. Anadolu Lisesi'nden sonra üniversite eğitiminde önce hukuk, sonra İngiliz filolojisi ve felsefe fakültelerine girdi. Ama hiçbirini bitiremedi Tuncel Kurtiz. Çünkü kitaplar kadar onu içine çeken başka bir şey çıktı karşısına. Tiyatro. Okulları bitiremedi ama bu okullar sayesinde Haldun Taner başta olmak üzere Haldun Dormen ve birçok yetenekle tanıştı. Tiyatronun hamuruyla yoğruldu deyim yerindeyse. Ardından kendini Dormen Tiyatrosu'nda buldu. Haldun Dormen Tiyatrosu'nda oyunculuk yapmaya başlayan Tuncel Kurtiz, sonrasında Oda Tiyatrosu, Münir Özkul Tiyatrosu, Kent Oyuncuları ve Ses Tiyatrosu'nda oyuncu olarak çalıştı. Daha sonra Cahit Irgat, Erol Günaydın, Suna Keskin ve Nevzat Şenol'la Jest ortaklığını kurdular. Bu ortaklıktan sonra Müjdat Gezen, Tuncay Necmioğlu ve Uğur Bugay'la halk oyuncularını kurarlar. Böylelikle Müjdat Gezen'in ilk iş ortağı Tuncel Kurtiz olmuştur. Müjdat Gezen'le birlikte köy köy, şehir şehir dolaşarak Anadolu turnelerine çıkarlar. Devri Süleyman oyununu sergilerler.
Muhtar seçtik Süleyman'ı. Vardı yedini imanı. Başımıza muhtar ettik. Aman dostlar ne halt ettik. Sus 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 kimseler duymasın. Sus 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 hayatın kaymasın.
Bu oyunda bir vatandaşı oynayan Tuncel Kurtiz, hangi şehre giderlerse oranın lehçesiyle bu karakterini sergiler ve büyük övgü toplar. Anadolu turneleri devam ederken cinayet işleyen iki kişinin akıllara durgunluk veren diyaloğuna şahit olurlar.
Tuncel ben kulaklarımızla duyduk, çay içiyoruz. Şimdi bunu biz duyduk ya. Yani iki tane adam konuşuyor, birini öldürmüşler.
İyi mi oldu, kötü mü oldu tartışıyorlardı. İyi olduğuna karar verdiler sonunda.
Okumak uçsuz bucaksız bir denizdi onun için. Her suya girdiğinde farklı bir çakıl taşına takılıyordu gözleri. Bu büyük denizde yorulmadan kulaç atan Tuncel Kurtiz'in karşısına Mülkiyetin Tarihi ve Marksizm Nedir kitapları çıktı. Bu kitaplar kafasında çoktan bazı soruları oluşturmaya başlamıştı ki, özellikle Anadolu turnelerinde gördüğü birçok haksızlık ve adaletsizlik karşısında bir hayal belirdi büyük ustanın zihninde.
Özdemir Asaf'la tanışıyorum. Can Yücel'le tanışıyorum. Münir Özkul'un tiyatrosunda oynuyorum. Cahit Irgat'la tanışıyorum. Başka ne olabilirim ki? Ben bir komünistim. İsteyen ne derse desin. Nedir komünizm acaba? Bir rüyadır. Ben bir rüya görüyorum. <laughs>
Peki Cumhuriyete nasıl bakıyordu büyük usta? Elde avuçta hiçbir şey olmadan kazanılan Kurtuluş Savaşı'ndan sonra kurulan Cumhuriyet ne ifade ediyordu Tuncel Kurtiz için?
Cumhuriyet bana ne mi ifade ediyor? Cumhuriyet benim için bir kurtuluştu. Ama Cumhuriyeti ne hale getirdik? Onu düşünüyorum. Büyük bir heyecandı. Babamla olan hayatımı düşündüğüm zaman, köy okullarının kuruluşunu gördüğüm zaman, köy enstitülerindeki çalışmaları gördüğüm ve hatırladığım zaman büyük bir umuttu. Bu umut söndü mü hala? Benim insana olan umudum asla kaybolmadı, kaybolmayacak. Cumhuriyet bir umuttu.
1955'te 6-7 Eylül olaylarını gördü Tuncel Kurtiz. Komünizmle Mücadele Derneklerinin de açılışıyla emperyalizm çağlayanında sürüklenen bir ülkeyi görüyordu. Komünist Tuncel Kurtiz. Ama demokrattı da. Zaten öncelikle birey olunmalı diyordu. Komünist de olsan, demokrat da olsan öncelikle bireyi oluşturman gerekiyor diyordu. Bütün dillere ve bütün dinlere saygı göstermek lazım derken bireyi oluşturmak konusunda nasıl bir eğitim verildiğini merak ediyordu. Okumak demişti ya, neyi okutursanız birey o olurdu Tuncel Kurtiz için.
Halkımıza, köylümüze, emekçimize neleri nasıl okuması gerektiğine dair ipuçları verebiliyor muyuz? Emekçimize o zamanı verebiliyor muyuz? Demokrasiden bahsediyoruz, cumhuriyetten bahsediyoruz da demokrasiden bahsederken eşitlik dediğimiz zaman çocuklarımıza hangi eğitim sistemini verebiliyoruz acaba? Köy enstitülerini komünist diye kapattık. Peki onlara karşılık ne verebiliyoruz? Beyoğlu'nda bu binlerce işsiz, umutsuz dolaşan gence ne verebiliyoruz acaba? Cumhuriyet derken Cumhuriyette bunları görüyordum. Demokraside daha da fazlasını istemek hakkım benim.
27 Mayıs 1960'a gelinmişti. Genç oyuncular olarak idamlara karşıydılar.
Ne umutlar Birdenbire mahkeme bir intikam revüsüne dönüştü. Bebek davası, don davası ve idamlarla sonuçlandı. Genç sanatçılar olarak idamlara karşıydık.
Fakat darbeden sonra çıkartılan anayasa, Tuncel Kurtiz ve benzer bakıştaki insanlar için çok özgürlükçü bir anayasaydı ve iyi değerlendirilmeliydi.
Ama yeni anayasayla Nazım Hikmet birdenbire ortaya çıktı. Kurtuluş Savaşı destanı yayınlandı. Şeyh Bedrettin üzerine bir kitap yayınlandı. Yön dergisi çıkmaya başladı. Ve bir özgürlük ortamı vardı bu anayasayla, yeni anayasayla.
Artık düşüncelerini oynadığı tiyatrolarda yaymak, insanları eğlendirmenin dışında biraz da olup bitenleri anlatarak bilgilendirmenin peşine düşmüştü. O sıralar tiyatrolarda oynayan Tuncel Kurtiz'i sinemaya çeken büyük baskıları sonucunda Yılmaz Güney olmuştu. Yılmaz Güney benim için bir sinema dehasıdır diyordu Tuncel Kurtiz.
Sinema yapalım. Sen gene tiyatronu yaparsın ama sinema çok önemli. Sinema çok önemli. Sinemayla başaracağız. Sinemayla halkımıza gideceğiz diye. İlk oynadığım film Üçünüzü de Mıhlarım'dı Yılmaz'la.
Fakat o dönem dahice hazırlanmış, binlerce zorlukla çekilmiş birçok film tahkim kurullarından geçemiyordu, Türkiye'de yasaklanıyordu. Umut adlı filmi çeken Yılmaz Güney ve Tuncel Kurtiz'in Hudutların Kanunu filminden sonra Umut'un da yasaklanmasıyla başka çareleri kalmamıştır. Tuncel Kurtiz ve Yılmaz Güney Umut filmini yurt dışına kaçırmak zorundadır.
Arif Keskiner kaçırdı filmi. Bir bavula koydu, hava yollarına gidildi. Orada bir hamala 500 lira verdi. Dedi ki bu bavulu uçağın yanında göreyim, sana 500 daha vereceğim dedi. <laughs> Biraz sonra bavul uçaktaydı. Arif bir 500 daha verdi. Ondan sonra atlayıp gittiler.
Paran olunca her bir iş iyi olur. Paran olunca kebap yen, paran olunca tatlı yen, şarap içen, iyi yataklarda yatarsın.
Filmi Cannes'da tanıtan Tuncel Kurtiz, söylediği sözler neticesinde kendi kendini sürgüne gönderdiğini söyler.
Filmi ben takdim ettim ve takdim ederken şu lafları ettim. İşte bu film yasaklanıyor. Bu filmi yasaklayan devlet nasıl bir düşünceye sahiptir? Bunu sizlere bırakıyorum. Sürgün günleri, sürgün gönüllü sürgün benimki. Çünkü dönmüyorum geriye. Çünkü benim hakkımda bir dava yok.
İsveç'te yaşamaya ve ayakta kalmaya çalışan Tuncel Kurtiz, önüne hangi proje gelirse gelsin kabul etti.
Ben İsviçre'deyim, iş arıyorum. Bulamıyorum iş. Aras Ören Berlin'den haber telefon etti. 500 mark karşılığında bir inşaat işçisini oynadım.
Almanca, İspanyolca, İtalyanca, İngilizce olarak birçok filmde yer aldı.
Vuole bene a sua bambina.
Certo.
Ma tu sei un turista.
Se rimani dai l'allarme.
O dönemler Tuncel Kurtiz ara sıra Türkiye'ye gelerek film çekiyor, film bitiminde tekrar İsveç'e geri dönüyordu. Yılmaz Güney bu sefer Sürü filminin hazırlıklarına başlamıştı ve Hamo Ağa rolü için Tuncel Kurtiz'i düşünüyordu.
Yılmaz Sürü filmini hazırlamış ve demiş ki Hamo'yu ihtiyar oynasın. Kimdir ihtiyar abi demişler. Tuncel Kurtiz demiş. Nerede bulacağız abi, o bir film çekiyormuş şimdi. Siz Hürriyet gazetesine bir ilan verin, o gelir demiş.
Sürü filmini çekmek için Türkiye'ye gerçekten Hürriyet gazetesindeki ilanı görerek gelen Tuncel Kurtiz, film hakkında Yılmaz Güney ile hapishanede hapishane müdürünün odasında konuştu.
Git! Pehlivanın etinin altına sığın! Git onlara! Git! Kansız! Utanmaz! Sözler senin ağzına hiç yakışmıyor baba.
Sürü filmini çekerken ekip olarak binbir zorluk yaşarlar. Çekimler sırasında paralar suyunu çeker. Ankara'ya ceplerinde 5 kuruş olmadan 4 gün 4 gecede trenle gelen ekip, trendeki insanlardan yiyecek istemek zorunda kalmıştır. Hatta Ankara'ya indiklerinde kalacak yerleri de olmayan ekip geceyi bir randevu evinde geçirir.
Ankara'ya indiğimiz zaman Yılmaz abinin arkadaşları karşıladı bizi. Dedi ki açız. Açız, ölüyoruz. Dediler tamam sizi dediler otele götürüyoruz dediler. Bizi Kızılay'da 4 katlı bir otele, otelimsi bir şeye yerleştirdiler. Her şey temiz ama muhteşem bir masa yapmışlar. Yemek kıyamet gibi. Bir başladık yemeğe, ölüyoruz yemekten. Neyse yattık, sabah saat 5 gibi falan polisler bastı. Allah Allah, herkes uyandırdılar ve salona indik. Tuncel yanımda. Ya hayırdır ne oluyor? Yanınızda kadın var mı dediler. Var dedik, işte Melike var. Melike nerede kalıyor? Falanca odada. Melike'yi de aldık. Aşağı indirdik. Ya arkadaşlar ne oluyor? Niye bizi bastınız? Bir şey mi var? Ya dediler bu bina randevu evi.
Kurtiz, Sürü filmi çekimi sonrasında İsveç'e dönerken İsveç'te yaşanmış bir dolandırıcılık hikayesini beyaz perdeye aktarır. Bu onun ilk rejisörlük deneyimi olmuştur. Bu film gerek diğer oyuncularına gerekse Tuncel Kurtiz'e ulusal ve uluslararası birçok ödül kazandırır.
Telephone call for you, Mr. Bayrakan.
Okay. Thank you. Hello. Hakan Bey. Marlon. Marlon. Hello.
Daha sonra Kurtiz, Yılmaz Güney'in son filmi olma özelliği taşıyan Duvar'da da oynar ve oyunculuğuyla bir kez daha ayakta alkışı hak eder.
Tuncel Kurtiz 1980'den 1993'e kadar yurt dışında yaşadı. Türkiye'ye dönemiyordu. Fakat Türkiye'nin o dönemki Kültür Bakanı Tuncel Kurtiz'e yeşil ışık yaktı ve Tuncel Kurtiz Avrupa macerasına son vererek vatanına döndü. Tuncel Kurtiz, Tuncay Önder'in Bir Aşk Uğruna ve Ağrı'ya Dönüş filmlerinde oynadı. Performansıyla Altın Koza'da ve Altın Portakal'da ödüle layık görüldü. Derviş Zaim'in Tabutta Röveşata filminde adeta oyunculuğunun zirvesine çıktı.
Nüfusuma kayıtlı bir oğlum var. İkincisini istemiyorum.
Mahsun senin adamın değil mi?
Değil.
E seninle balığa çıkıyor bu adam.
Mahsun benim adamım değil.
Ona para veriyor musun, vermiyor musun?
Fındık fıstık parası.
Tuncel Kurtiz, sinema ve tiyatro çalışmalarının dışında televizyon dizilerinde de oynamaya başladı.
Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Son defa çal benim için.
Televizyon, sinema ve tiyatrodan farklıydı. İnsanlar sinema ve tiyatroya kendi arzularıyla onlara para ödeyerek gider. Fakat televizyon öyle değildir. Bir diziyle birlikte paldır küldür salonunuza girer oyuncular.
Senle benim aramdaki fark kardeş. Sen kendin için yalvarırsın. Ben sevdiklerim için.
Tuncel Kurtiz de onu tanımayan birçok aileye bu şekilde tanıttı kendini. Asi dizisinde Cemal Ağa, Ezel dizisinde Ramiz Karaeski ve Muhteşem Yüzyıl'da Ebu Suud Efendi olarak çıktı karşımıza.
Kapısına çivileyin. Millete ibret alem olsun.
Kadı efendi ben ettim seni etme. Kadı efendi bağışla Kadı efendi kölen olayım.
Ama insanların çoğu onu Ezel dizisiyle tanıdı ve adeta sözleriyle bir internet fenomeni oldu Koca Çınar.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Geç gelen bir şöhretti bu. İnsanlar onu çok geç tanıdı. O da hak ettiği ilgiyi çok geç gördü. Bu belgeselin yapılması da onun sadece Ramiz dayıdan ibaret olmadığının anlaşılmasını sağlama çabasından doğmuştur. Usta oyuncu kendisini muhalif olarak tanımlamaktan hiçbir zaman sakınmaz. Tam bir bürokrat ailede doğmasına rağmen o ezilenden yana durmayı seçer. Hem okudukları hem de yaşadıkları onu bu kanada sürüklemiştir.
İrlandalı'nın birisi büyük kıtlık günleri İrlanda'dan ailesini bir tekneye yükleyip yelken kürek yeni kıta, yeni dünya Amerika'ya kürekle ve yelkenle gidiyor. Rıhtıma yanaştığı zaman soruyor. Burada hükümet var mı diyor. Var diyorlar. Ben muhalifim diyor.
Ben de muhalifim. Muhalif olmak iyidir. Geçit yok. İsyan var emperyalizme karşı. Söndürdüğün ocaklar yetti artık. Yetti, yetti.
Tuncel Kurtiz, 77 yaşında sabah yürüyüşünden geldikten sonra 27 Eylül 2013'te Etiler'deki evinde kalp krizi sonucu hayata veda etti. Tuncel Kurtiz, vasiyetinde belirtildiği gibi Kaz Dağları'na yakın mevkide Edremit'in Çamlıbel köyünde defnedildi. Büyük ustaya saygı ve özlemle.
Önce Türkiye'mizde, sonra dünyamızda özgür, ileri bir toplum kurulabileceğine inanıyorum. Ve bunun böyle olmasını istiyorum.